Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, kullanıcının istediği kadar e, bir dizi oluşturacağız. İstediği boyutta bir dizi oluşturacağız. E, bu sayıları kullanıcıdan alacağız. Sayıların toplamını ve ortalamasını bulacağız. Bu soruyla birlikte e, dizilere de e, geçmiş olacağız arkadaşlar. Öncelikle e, bana neler lazım? E, bir kere dizinin boyutu lazım. Dizi boyut diyelim veya sadece boyut diyelim. Bu dizimizin boyutu olsun. E, bu dizi boyutunu kullanıcıdan alacağım için bir scanner nesnesi tanımlayayım. Daha sonra kullanıcıya diyeyim ki system nokta out println diyerek dizi boyutunu giriniz. E, bu işlemi yaptıktan sonra boyutu kullanıcıdan almış olacağız. Kullanıcıdan boyutu aldıktan sonra bir integer dizisi tanımlayacağız arkadaşlar. Bunu şu şekilde tanımlıyoruz. Int dizi diyelim. New int diyoruz ve buraya boyutu giriyoruz. Kullanıcı on elemanlı bir dizi istiyorsa on boyutlu, yani on tane içinde sayıyı saklayacak şekilde dizimizi e, bu değişkenle oluşturmuş oluyoruz. Bu bir dinamik dizi. Kullanıcı ne girerse o boyutta e, RAM alanından, hafızadan alan ayıracak bizim için. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra e, bize bir for döngüsü lazım. E, for döngüsü içinde bir int i değişkeni tanımlayalım. Sıfırdan i küçüktür boyuta kadar. Evet, şu şekilde diyelim. Şimdi bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra e, kullanıcıdan e, dizinin içerisini doldurmasını bekleyeceğiz. E, bir uyarı verelim yine az önceki, bir önceki soruda çözdüğümüz gibi. E, diyelim ki şu elemanı giriniz. Eleman diyelim kısaca. Kullanıcı burada e, sayıyı girsin. Biz de bu sayıyı ne yapalım? E, şeye ekleyelim. Diziye ekleyelim. E, burada dizimizin e, i'inci elemanına ekleme yapacağız.
Yine dikkat ettiyseniz döngümüz de dinamik. Kullanıcı beş veya altı veya on veya yirmi kaç isterse dizinin eleman sayısı kadar bir döngü kurduk. Ve buradan alarak, e, elemanları alarak dizinin içine ne yapıyoruz? Ekliyoruz. E, sonra da bir de hatırlarsanız toplamını ve ortalamasını da e, bizden istiyor. Dolayısıyla e, buraya ne yapmamız lazım? Bir toplam değişkenini tanımlamamız gerekiyor. Ortalama ise küsuratlı çıkabileceği için float e, cinsinden tanımlayalım. Buraya da ort diyelim. Döngünün başında e, bu toplamı sıfırlayalım. Çünkü her çalıştığında bu toplam sıfır olsun. E, dizinin toplamını bulmak için ne yapıyoruz? Bu alınan sayıyı üzerine ekliyoruz arkadaşlar. Böylece döngü bittiğinde toplam değişkeni içinde kullanıcının bütün girdiği bütün sayıların e, toplamı tutulmuş olacak. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra ortalamayı hesaplayalım. Hatta dizinin elemanlarını da e, en sonunda tekrar bir döngüyle yazdırabiliriz. Ama buna gerek yok. Zaten kullanıcı girecek sayıları. Ortalamayı hesaplarken e, toplam bölü dizinin boyutu kaç sayı girmişse onu yapacağız. Tabi buraya bir e, casting yapmamız lazım. Float'a zorlamamız gerekiyor burayı. Casting yaptık. Bu işlemi yaptıktan sonra artık e, toplam ve ortalama bilgisini kullanıcıya verebiliriz. Println toplam eşittir deyip buraya toplam değişkenini yazalım. Aynı şekilde e, burada ne yapabiliriz? Ortalama deyip ortalamayı buraya yazdırabiliriz arkadaşlar. Ee, burada tabi ort diye tanımlamıştık. Bu şekilde tanımlayacağız. Şimdi e, programımızı çalıştıralım. Burada tabi bir önceki program çalıştığını yanlışlıkla şöyle yapalım. Dizi boyutunu giriniz. Kaç tane sayı girmek istiyorsunuz? Atıyorum altı tane sayı girmek istiyorsunuz. altı boyutlu bir diziyi şu an tanımladık ve bunların girişini istiyoruz. Ee, mesela ne olsun? iki, beş, dört, yedi, sıfır olsun ve bir olsun.
Bu işlemi yaptıktan sonra şurada gördüğünüz gibi, şurayı biraz büyütelim. altı elemanlı bir dizi yaptık, tanımladık. Bu diziyi e, girişini yaptık. Toplamlarını isterseniz hesaplayalım. on bir, on sekiz, on dokuz. altıya böldüğümüzde on dokuzu üç nokta on altı sayısına burada gördüğünüz gibi ulaşıyoruz arkadaşlar. Ee, burada kullanıcı tabi şöyle bir şey de girebilir. E, boyutu daha fazla girebilir veya daha az girebilir. on derse burada ona kadar e, sayı almamız gerekiyor. Döngüde bunların toplamını buldurup çıkışında da ortalamasını yine hesaplatarak yazdırıyoruz arkadaşlar.